Kaptan Tsubasa Dream Team Ocak ayı iki bin yirmi dört yılı canlı yayın özetine hoş geldiniz. Öncelikle canlı yayını ben izlemedim. Yine tıraş bir şey olacak diye ama bu eski ilk oyundan beri olan yeni atadıkları direktör oyunu düzeltmeye çalışıyor ama düzelecek gibi görünmüyor. İlk başta işte soru sormuş bilmem ne. Sonra maç yapmış klasik. Ve sonra planlanan ileriki güncellemelerde neler olacak? Kupa şampiyonaları eski haline gelecek diyorlar. Hani önceden haftada bir kupa oluyordu ya, işte sıralamaya girenler ilk bin, iki bin herhalde özel hareket alıyordu falan. O sisteme geri dönecekler. Niye geri dönüyorsan niye değiştiriyorsun? Çalışan şeyi bozma. Haftalık yerine ayda iki kere olacakmış, yani on beş günde bir. Ödüller yenilenecekmiş. E, Dream Ball ödülleri azalırsa bizim için kötü. Haftalıkla onu birleştirdiğimde on sekiz Dream Ball yapıyordu. Bir maç atıp, yok pardon, üç maçı bota oynatıyordum. Haftalık göreviyle on sekiz Dream Ball alıyordum. Ayda yetmiş iki Dream Ball. O altı ayda kırk iki dört yüz yirmi Dream Ball. Bakalım, ben inanmıyorum iyi bir şey olacağına. Garanti daha azıdır. Büyük bir bakış açısıyla kullanabilir oyuncuları yapacakmış. Battle Pass ve transfere özel oyuncuların maçlarda üstünlük sağlaması için imkanlar oluşturacakmış. Yeni Dream Festival ve Dream Collection oyuncuların şansını yükseltecekmiş maçlarda. Yani bu ne demek? Diyor ki abi Gacha Banner'ında debuta atma, D C Dream Fest veya Samuray, işte milli takım formalı adamlara at, o oluyor. Yeni maç düzenlemeleri gelecekmiş. Yeni oyuncuları daha rahat kullanır. Bu da yol haritası. Şubat, Mart, Nisan olarak Diyor ki abi Next Dream senaryosu her ay ek- eklenecek. Yani bir Dream Ball la üç Dream Ball arası. Hiç vermesen daha iyiydi. Challenge Road'a belli aralıklarla yeni bölümler eklenecekmiş. Bilmiyorum. Ekstrem etkinlikler, hani bu skill alıyorduk Dream Ball, geliştirilecekmiş. İşte bu kırmızı, yeşil, mavi renk oyuncuların kullanılacağı Challenge Road bölümleri eklenecekmiş. Challenge Road bölümleri gelecekmiş Rising Sun için etkinlikler kısmında. Güncellemelerde bu anlattığım kupa transfer ekranı yenilecek, yenilenecekmiş. Senaryo revamp. Revamp of the main scenario. More matches will be added to Next Dream periodically. Yeni senaryo Next Dream'e getiriyor, onu anlatıyor ve Player Group Function Revamp. Bu ne anlama geliyor bilmiyorum. Reddit'te de pek bilgi yok. Ben bu durumda bu oyunun Dream Ball açısından kısır bir döngüye girdiğini söyleyebilirim. D C Dream Fest oyuncular kullanılıyordu eskiden ama Gacha Banner'a gelen bir kaleci metada oynayabiliyordu. Hugo. Hugo mu? Hidalgo mu? Neydi? Hugo galiba. Jean-Baptiste Hugo. Öyle bir kaleci çıkarmıştı KLab. Onu KLab kaldırdı. Oyun daha spesifik. altı ayda bir transfer atılan oyuncuları da kaleci, forvet, orta saha bulamadım mı defans çevgire dönen saçma bir, yani reroll Çinli işte on bin Dream Ball'lu hesapların domine ettiği bir oyuna döndü. Bu arada videonun sonuna gelirken bin Dream Ball oldum. Etkinliği de alırsam bin Dream Ball'u. Biriktirmeye devam ediyorum. Yaza yaşarsa bol bol transfer videosu gelir. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. KLab'ın önümüzdeki üç ay için tasarladığı Durumlar bunlar. Pek tatmin edici bir durum yok. Hiç story'yi bir resetleyelim. İşte bitirmiş adamlara bir Dream Ball alsınlar. Raid'leri bir resetleyelim. Emek hesaplar Dream Ball alsın. Yok. Oyuncunun yararına değil, her şey zararına olan şeyleri güncelliyor club. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, önemli bir gelişme olursa.